Dikkat et abi.
Bayrak alınabilir.
Merhaba, kolay gelsin. Maşallah yani takır takır sıkıyorsunuz ya. Merhaba. Merhabalar, merhaba, merhaba, merhaba.
Merhaba. Merhabalar.
Elinize sağlık.
Sağ olun başkanım, teşekkür ederiz.
Bu pandemi ortamında bundan daha güzel bir şey olmaz değil mi? Ha?
Vallahi yani böyle bir imkanın olması elimizde gerçekten çok güzel bir şey. Yani üniversite öğrencileri olarak hani böyle bir imkan, böyle bir fırsat.
Güzel.
Çok teşekkür ederiz.
Sizin dersleriniz iyi olsun, bunlar feda olsun size.
Çok teşekkür ederiz başkanım, sağ olun.
Siz yeter ki dersleri iyi noktada tutun inşallah.
Teşekkür ederiz başkanım, sağ olun.
Ben bu konuda tüm ekip arkadaşlarıma yürekten teşekkür ediyorum. Bu pandemi sürecinde herkes mecburen eve bağlı kaldı ki biz hep evde kal diyoruz zaten. Ancak diğer taraftan da temiz hava içerisinde aktivitede bulunma imkanları sunuyoruz. Şu anda Dülük Baba Tabiat Parkı'nın içerisinde hem pentatlon sahasında hem de paintball sahasında gençlerimizle bir aradayız. İmkanlar dahilinde mümkün olduğu kadar burayı da maksimum düzeyde kullanmak adına belirli gruplarla burada müracaatlar alınıyor. Bu çerçevede arkadaşlarımız burada paintball etkinliklerine katılıyorlar. Bugün müsabık olan taraflar üniversite öğrencisi kardeşlerimiz. Tabii uzaktan erişimle eğitimi devam ettiriyorlar. Bir yandan kapalı mekanda kal, bir yandan komple derste çalış, sosyal aktivite noktasında hemen hemen sıfır noktasındalar. Onların daha verimli ders çalışabilmeleri adına bu sosyaliteden faydalanmalarını sağladık.